Sümer dini, çok tanrılı bir dünyanın izleri. Eski Sümer'de her nesnenin, her varlığın bir tanrısı vardı. Sümer dini çok tanrılı bir inanç sistemiydi ve bu tanrılar insan şeklinde tasvir edilirdi. Ancak onlar insanüstü güçlere sahip ölümsüz varlıklardı. Tıpkı insanlar gibi onların da çocukları ve eşleri vardı. Aileler oluştururlar ve bu aileler kral gibi bir baş tanrı altında toplanırdı. Bu tanrılar da insanlar gibi duygulara sahiptiler. Sever, üzülür, kızar ve kıskanırlardı. Kavga eder, kötülük yapar, hastalanabilir, hatta yaralanabilirlerdi. Sümerlilere göre tanrılar, evrenin ve doğanın yaratıcıları ve koruyucularıydı. Yer, gök, hava ve su tanrıları yaratıcı, diğerleri ise yönetici ve koruyucu olarak görev yapardı. Her şehrin bir koruyucu tanrısı bulunurdu. Bu tanrı şehrin refahından sorumluydu ve gücü şehrin iyi veya kötü durumuna göre değişirdi. Bu şehir tanrılarına diğer şehirlerde de tapılırdı. Sümer tanrıları evrenin yönetimini kendi aralarında bölüşmüştü. Tanrılara ait listelerde yaklaşık bin beş yüz tanrı adı geçmektedir. Bu da Sümerlilerin ne kadar çok tanrıya inandığını gösterir. Sümerliler tanrılarını insan şeklinde algılamış ve onları evren ile doğanın tanrıları olarak sistemleştirmişlerdi. Bu, onların önemli ruhsal başarılarından biri olarak kabul edilir. Tanrılar sadece evrende değil, insanların günlük yaşamında da aktif bir rol oynardı. Örneğin, yorulmak bilmeyen güneş tanrısı Utu, her şeyi görür ve adaleti korurdu. Bilgelik ve su tanrısı Enki, insanların ve sihirbazların koruyucusuydu. Venüs yıldızını simgeleyen tanrıça İnanna ise aşıkların ve savaşçıların koruyucusuydu.
Tanrılar istediklerini yapar, ancak insanlar onların isteklerini öğrenmek zorundaydı. Kurban edilen hayvanların karaciğerlerindeki işaretler tanrıların mesajlarını taşırdı. Bu işaretler yazılmış kataloglarda yer alır ve rahipler tarafından yorumlanırdı. Ayrıca rüyalar da tanrıların isteklerini bildirmek için bir yoldu. Sümerliler mabede gidip kurban keser, dua eder ve rüya görmeyi beklerdi. Gördükleri rüyaların yorumunu ise rahipler yapardı. Sümerliler, tanrıları ve onların dünyası üzerine birçok efsane, şiir ve ilahi geliştirmişlerdi. Bu metinler yazıya geçirilmiş ve günümüze kadar ulaşmıştır. Sümerlerin çok tanrılı dini zamanla tek tanrılı inanç sistemlerine dönüşerek bugünkü dinlerin temelini oluşturmuştur. Ancak diğer tanrılar tamamen yok olmamış, melekler, şeytanlar ve cinler olarak varlıklarını sürdürmüşlerdir. Sümer dini, çok tanrılı bir inanç sisteminin kökleri ve insanlığın ruhsal yolculuğundaki önemli bir aşama olarak tarihte yerini almıştır.